Neyimiz eksik?
Çok şeyimiz eksik. Geldik. Hey guys.
Oğlum bana bir süredir sesler garip geliyordu.
Bayağıdır oynamıyorum oyunu bu arada.
Sonra
Merhaba, hoş geldiniz. Bugün yayından bir parça gameplay koyayım dedim. Hem kameralı içerik olmuş olur kanalda. Bugün yani pazar itibariyle de EMEA ESQ maçları başlıyor. Pazartesi 5'te de BBL maçı olacak. Onları izlemeyi unutmayın. Ben de bu sırada hem Amerika hem de Avrupa maçlarından güzel olan line-up'ları toplayacağım. Yakında bir iki tane de turnuvadan line-up videosu gelir. Ara ara yayın da açıyoruz. Onları kaçırmayın. Bazen düşük geliyor, bazen Immortal, öyle oynuyoruz sağ sol. Şimdi devam edelim videoya. Geleceğiz. Okey. Lan şeye bakıyordum.
ooo bitirdi.
One more, one more, one more.
Bombası bizde.
Spike down A.
Two, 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 two on A, two on A. With operator.
I'm going to defuse.
Son flash'ım var. Defuse.
Stickliyorum ben kanka.
Blinded.
Bu smoke çok kötü bu arada. Bu smoke çok kötü.
One enemy remaining.
Take up, please.
Ben gördüm acaba?
Flash duydum ben bir anda.
Şey midden attı.
Aa, burada şey var. Flash pick atalım mı duvardan?
Hush. I'll find you.
Atalım gel. Ona pikleyelim.
Bring them down.
Tamam.
Oğlum arkam
Ben ulti atacağım kanka
One more
yanarak öldüm.
oraya.
backside.
Aa, backside, backside, backside olsun.
Player standing.
Neden pek? Her yere gider alttan.
Kaçamaz bu arada şu an.
No more dreams.
Nice shot.
İkisi de mi?
Ne olur. Bir tane. Ha.
Last player standing.
Ya bu tip görüşüm yok.
Planted. Satisfied.
Double.
One enemy remaining.
TP attırdım. Heyecanla. Backside de olabilir ama bu arası muhtemelen.
Careful here.
Ve bu köşe.
Ye ye ye.
Adam shift ile pick attı kanka bana, öyle diyeyim sana.
I'll find you. Mark 3.
İyisin.
Take hold.
İyisin. Kör.
30 seconds left. Spike planted.
Oo. Geri gidiyordu bana doğru.
One enemy remaining.
That makes 3. Where are you?
Şurada ya.
Aha. Çözdün.
Aa, what?
Clutch.
LOL.
Çok iyi round, eline sağlık.
Aldık.
Them down.
Ben de bir BBL Guardian kaldı hala yani.
They're blind with fear.
Ya açılırsa be.
Benim aim'i var ya, benim aim'i kes.
Sleep.
Var.
Yetenek.
Var. Oo. Diğer tarafa dikkat. Oo.
Stinger ne kadar güçlü bir silah değil mi? Bank post'ı mi?
Bu herkes baiter ha. Ben istemiyorum ki.
Bring them.
Bizim iki saat.
Try again.
Map'e bakıyordum bu arada adama.
Oğlum.
Wide atmak zorundaydım.
Spike down A.
Omen nerede oğlum?
Yeah.
I'll find you. Marked one. Mark two.
Kom.
Bu ne oğlum?
Aha.
I'll look for you.
Bizi şey attılar, smoke'ladılar.
3 3.
Smokeçi bence. Bence smokeçi falan olabilir.
Bana bu mermi nasıl geldi? Bak jilet bir şeyler yazıyor. Bir de raporlayalım onu da. Ne yazdığını bilmiyorum ben de, sansürlü ama. Ben zıplaya zıplaya oyun oynayacağım yani. Ben artık bu oyuna olan şeyimi kaybettim. Oğlum ne yapıyorlar bu adamlar? Neredeler? Peki.
Bir arkası olması lazım.
Bak oraya. Ya bu ne şimdi? Bu ne?
Adam klasik armor oynadı ha bak. Kapattım adam jet.
30 seconds left.
Yakın kontrolünü aldılar.
Yok bu arada.
Benim o vandal almamı istiyorlar.
Dönüyorlar, dönüyorlar. They're rotating. They're on Viper. Aa bakmadılar. Hayır.
One enemy remaining.
Okay, 1 HP.
30 seconds
Okay, backside olmadığı kesin. Aha.
Did anybody check backside?
What? Like what?
Bro, this game is broken.
Ay, ne?
Lan adamı sıkıyorsun, adama gitmiyor.
Don't even start,
Out of charges.
Neden silah var onun?
Oh my god, she's cracked though.
Over droning.
Tüp yok. Size dönecekler bence tüp yoksa.
Orb going down.
Lan. Orb alacağım ha.
Keşke
Kanka.
Last player standing.
Keşke oradan ama olmasa değil mi kanka?
Yani ulti atayım. Bir bıçak gelirse insta ulti atarım. Geldi. Geldi.
At at at. Vurdun hepsini. Helal oğlum. Bir tane daha sağda. Helal
One more hit.
Sesli anlatım.
Ne alakasız bir ulti.
One shoot.
Seni vurmuyor değil mi bu? Vurmuş. Ananı satayım, beni de vurdu.
Bir can kaldı. Helal.
One enemy remaining.
Main, main, main operator.
Spike down A.
Wait.
Vurayım mı?
I sneaky beaky.
Bizim az önceki jet geldi galiba takıma.
90. Kanka sol dedin. Mouse'u çevirdim de.
Spike down A.
Bir tane kill aldım.
Ne yapıyorsun oğlum, öl artık.
On site!
One enemy remaining.
Scared the shit out of me. Holy shit.
Shit on me, how wish shit. Ben burada kaldım bu arada.
Ben geriden tutacağım. Şerifim var, Chamber'ın yanına gidiyorum. Uzaktan bombayı vururum belki. Line-up'ı var. Zamanla oynuyor.
Bak, one on right.
Wait for time.
Minus 50 on Jett.
Diklemeyeceğim.
One enemy remaining.
Yeah, minus 60, minus 60, minus 60.
Okay.
Oh!
I'm not
Viper is line up. Line up var, line up var Viper.
He's low.
Minus 60.
Max verim. Evet, buradan max verim harbiden.
Shut up.
Oğlum bana kim attı? Biri deli pop operatör attı bana.
Revealing area.
Neredeler? Oo.
No more.
Double cross.
Ha! Nereye oğlum?
Biri sola geçti.
Ya ben bir canla neyin peekini atıyorsam şu an.
One enemy remaining.
Bir canla hala neyin peekini atıyorsam bilmiyorum. Ah, it's on Steam bro.
Scanning ahead. Right. I am the hunter.
<laughs> Aa, şeyde vurdum lan. Şey, Viper'da vurdum.
Lag girdi ya. Lag girdi ya.
One enemy remaining.
Kanka niye herkes smoke'tan takıp kilitleniyor?
Nice. Push this. On. I'm clearing. Nice.
Maymun Gaming ya. Bugün böyle full maymun gamingiz.
Nice. Let's go back. Go play faster.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya? Aa. Ben buradan flash peek atarım bu arada. Adamı flash'tan önce gördüğüm için vurdum. Şey demeyin, oyun falan demeyin.
One enemy remaining.
Ya bu ne mesela Sage? Close close up.
One HP.
Back.
Drone atmıyorum, girdik.
Ondan sonra çok güzel düştü lan.
One boiler. One mid, one.
Heaven. I have heaven. Wait, wait, wait.
Wall going down.
Şaka.
One enemy remaining.
Allah'ım. Allah'ım. He got a phantom.
Ya bunda mesela ben bu hareketi yesem sinirlenirdim. Şuradan adama frenzy ile headshot attım. Bir tane daha atsam var ya. Ona da HS attım anasını satayım.
Got him.
Çok iyi molly bu arada, orada duramaz. Evet aşağı. Bop, bop, bop. Kanka ben malım. Bakın şimdi çok tatlı bir flash göstereyim mi size?
Vurdu diye mutlu. Nereye? Hadi bak, senin için flash varsa piklerim bu arada. Sovayla.
İste. Attım.
Eline sağ. Adam pikliyor seç. Arkanda.
Üstünde üstünde.
One on top.
Okum da var.
Top for 10.
Benim kill'e bak.
One enemy remaining.
Also there. He's pushing right.
Hadi oğlum. Nice.
Nice, GG's.
Güzel oynadık kanka.
Yani.
Bence bizim güzel oynadığımızı düşünüyorum.
Hop.
Jett at me.
Win.
Mousepad'le masamı ölçeceğim.
Raze mi alsam?
Operator. One TP, careful.
Ah!
One enemy remaining.
CT maybe out. Let's go.
Ne oluyor kanka, her yere herkes bir şey atıyor.
No, I get the first. Close left. He TP'd.
Evet, sana TP attı. Helal.
Ne yapıyorsun kanka ya? O eskidendi.
Get her!
Helal oğlum, iyisin.
In smoke. On the box, on the box. Close right, on the box.
Spike down A.
Hala nasıl buradasın oğlum? TP atsana.
Sakin.
Yeah, my main jar so. Shower,
One showers. Bizim shower'ı kontrol etmemiz lazım bu arada.
I'm low as fuck.
Bence short gelecek.
City.
Bana baktı, vurdum uçacağım.
Nice.
Neyse ki işte birileri Phantom oynuyor.
Aynen öyle.
Neyse ki birileri. Ah be.
Nesini öldüm lan. Var ya sağ.
Vuramaz dedim de.
Hey, give me that.
Mavi nasıl atıyor lan buraya?
Bir de kanka. Gel istersen ben şey yapacağım.
Ben buradan şey.
Tamam, ben de buraya zıplayışına... Ne yapıyor oğlum? Böyle bir giriş mi var? Bu.
Where are you? Mark 3.
Bu adam keşke ters dönmeseydi.
I'm letting them plant.
Diyorum.
One enemy remaining.
Naughty, naughty.
Ne izliyorum?
Yeah, sure.
Yo, chill out. Chill out.
Oyun oynamaya kariyerlerine yeni başlamışlardır.
All good, all good. One is long, one is long. I got this, I got this.
Spike down B.
Follow my wolf, brother. Get a daze.
One enemy remaining.
Us on me?
Defenders win.
Ben dedim ama hissettim o short'ta killleri. O yüzden döndüm.
Let's go flash.
Where are you?
On left. Gen. Gen and tower.
I can flash tower.
Dead.
Omen kill. Reloading.
Flash sen mi attın flash'ı?
Enemy remaining.
Ben vurdum. Vurdum.
105 heh, çok iyi vurdum.
Ne oluyor oğlum?
What? I know.
CT CT.
City flanking. Oh.
Maymunlamaya girdim ya adamın önüne. Bu sadece mental hasar vermek için yaptım bu zıplamaya adama. Aim geliştirme videosu yok. Benim aim'im çok iyi değil. There's no
You can flash out. Helal.
Chamber side, chamber side. Wait, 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 wait for the smoke. Nice.
I'll one more.
Oğlum beraber trade Kör adam.
Spike down A.
You want to play? Let's play.
Go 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 go.
Oh. Şunu sürekli misliyorum ben bu line-up'ı da bakalım.
4 kere ölmüşüm lan.
Where are you?
Tamam istemedim.
Mark 3.
Nice. Free there, we can go back if you want.
Where are you? Hey.
Şu an bana çok sinirli ya. O kadar sinirli ki bana.
Rezalet.
Nice shot.
Sarsıldım. TP attı tap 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 tap.
Bu çocuk kutunun arkasında şu an. Şurada bak.
Evet.
Aynen.
Direkt defa yaptım. 7 enayi ya. Flash'ım şeyim var.
Anlasana. One more behind the boxes.
Enemy remaining.
Kanka ben bu çocuktan burada hep yemek istemiyorum bak.
Geldim geldim geldim. Her şeyim var.
Get out of my way.
I am pissed.
Sanırım ölüyorsun.
Ne yaşanıyor? Hop. What you saying? Baba.
Tersime üfledim. Sonucunda vurdu.
Bugün bir vurduk bir vurmadık, bir vurduk bir vurmadık. Ama iyi win. Baksana 19 12 27.
Abi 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 abi.